Bu mu kaçmıştı kurbanda?
Evet.
E, aşağı derenin içinden çıkarttık ya.
Siz mi buldunuz abi?
Evet.
Nasıl fark ettin?
Ya ben sabah damdaydım. Baktım bahçede geziyor. Bizim Soner'e söyledim, dedim böyle böyle. O da Nazmi'yi aramış. O da tarif etmiş. Saat on bir buçukta damdaydım. Ben kuşları yemliyordum. Yan tarafta bahçede geziyordu. Sonra bizim Soner'e söyledim biradere. Dedim böyle böyle Nazmi'ye bir ara bakayım. Onun davarı olmasın dedik. Bu da arada oymuş. Bir saat gezdik, bulamadık. Daha sonra geri eve gittik. Baktım damdan yine orada görünüyor. Üzerimi değiştirdim. Bizim kardeşim de geldik işte. Şu alt taraftaymış.
Kaç saatte yakaladınız?
Ya iki buçuk saat falan oldu. Ama buraya bir saatte buraya çıkarttık ha şu aşağıdan. Gelmiyor, gitmiyor.
Nereden?
Şu mavi evin alt tarafında bak şu kamışlı var daha aşağıda.
Şu aşağıda Az daha beri gel şöyle açıyı şu bahçenin aşağı bahçenin içinden belli geliyor. Ee, aşağıdan belli.
Kamışların içinde yakaladık en son. Koşa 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 koşa.
Sıkıntı yok. Benim elime
Geçmiş olsun.
çok teşekkür ediyorum.
Nasıl oldu? Ne zaman kayboldu?
Bayramın ilk günü sabahleyin e, ben çıkardım. E, arkadaşlar keseceklerdi. Kesecekler anda ipi kırdı. İpi kırdı ve kaçtı. Biz arkasından koştuk, yakalayamadık. E, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Sevindiniz. Kaça almıştınız? Ne yapıyor? Kaç?
yirmi beş bin T L'ye almıştık. E, çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma.
Yerine başka kurban kesmiş miydiniz?
Evet.
Peki.
Bunu ne yapmayı düşünüyorsun?
Bunu ne yapmayı düşünüyorsunuz?
E, bunu da keseriz, sıkıntı yok.
<laughs> Sevindiniz mi peki?
Sevmez olur muyuz? Tabii ki. Teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Ayaklarına sağlık. Ayakları falan çizildiyse. Annem sevinir, ne yapalım.
Annenin kurbanlığı mıydı?
Bir de.
Ala, Aladağ'dan gelmiş. Dağdan gelmiş.
Saatlerce kovaladık.
Dağdan.
Kamışlığın içine yakaladık. Sincarlığın.